Bunca yıl sonra Kemal Bilen'in ölümü. Ne alaka Yurdal?
Biri bizimle oyun oynuyor.
Peki kim bu Yurdal? Kim? Bence bütün bunlar seninle ilgili.
Ama bilmiyor. Bilmiyor, bilmiyor. Ama bilmiyor, bu oyun bitecek, gerçekler başlayacak.
Her şey senin davanla başladı. Ondan sonra da başıma gelmeyen kalmadı. Gün aşırı emniyetteyim ben.
Ne oluyor lan? Hapse girecek olan benim, ben senin kadar ağlamıyorum.
Bittim ben Yurdal, bittim. Lisansımı iptal edecekler. Para kazanamazsam alacaklılar öldürür beni. Hapis mapis değil yani.
Evime girmiş şerefsiz. Yatak odama girmiş. Karımın, kızımın yanına girmiş.
Peki Tekin Berker'den bir ses var mı? Ona da bir şey gelmiş mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gelmiş olsa zaten bir tarafı yanmış gibi arıyor olurdu.
O zaman o. Evet. Yani sana geldi, bana geldi ve eğer ona gelmediyse o.
Tekin o kadar aptal değil. Kendisine de yollardı bir tane. Sonra da gelip burada hepimizden önce ağlıyor olurdu, merak etme. Ama doğrusun, bu işin içinde Berkerlerden biri var. Ya eski ya da yeni ama Berkerlerden biri.
Kim peki?
Derinin anası Suzan Şahika Anderson.
Hello. Derin Berker speaking. Aa, siz misiniz? Ben yabancı numara olunca... Türkiye'de misiniz? Tamam, çok sevinirim. O zaman bugün galeriye bekliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün saat on birde.
Ceren, bugün ne var ne yoksa her şeyi iptal ederim. Şu benim Londra'daki bir müşterim vardı ya.
Daha çok hayranınız ama.
Canım neyse ne. O Türkiye'deymiş, galeriye uğrayacakmış ve yeni işlerime bakmak istiyormuş. Üst kata hazırlarsınız, olur mu?
Anne ne olur sakin olur musun? Bak söylediğime pişman etme ya.
Oğlum nasıl sakin olayım? Polise haber verdiniz mi?
Ben buradayım Gülümser Hanım. Burcu ben.
Ah kızım. Burcu ne olur yavrum bulun getirin onu. Hadi kızım benim.
Tamam annem bulacağız. Sen hiç merak etme tamam.
Tamam. Tamam. Hadi size güveniyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Tamamdır Casper. Gelen giden olursa hemen haber ver bana.
Casper mı?
Çok tatlı, ondan öyle diyoruz.
O kim?
Bizim araştırma geliştirme sorumlumuz. Yani sizin Mithat'ın bizim hikayemizdeki versiyonu.
Hmm. Kahraman sanıyorsunuz çünkü kendinizi.
Bizim mevzuya da Casper bakıyor işte. Geçen gün anlatacaktım da ağzıma tıktın lafı.
Bizim mevzu derken ne karıştırıyorsun sen yine?
Casper'ı o Rus kızın peşine taktım. O kız Ertan'ın sevgilisi falan değil.
Emin misin?
Delillerle gelecektim ama bu iş çıktı işte.
Şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Sevdiğin kadın tehlikede olsaydı.
Allah korusun. Bak şimdi söylediğin aklıma geldi. Seni öyle görmüştüm ya. Günden beri zaten rüyalarıma giriyor.
E ben demedim, sevdiğin kadın dedim.
Tamam, devam edelim.
Önce mekandan mı çıkarsın, döner adamlarla mı çatışırsın?
Nasıl? Videoda öyle mi yapıyor?
On kere falan izledim öyle.
Ya sen madem inanmıyorsun neden bana söylemiyorsun? Casper pavyona düştü delil bulacağım diye. Lan Ertan sen var ya bittin, ben var ya senin...
İşte bundan söylemedim, hemen coşuyorsun çünkü. Olmaz öyle. Tamam, sen yine topla delilini. Sıkıştıralım, elimiz boş gitmeyelim.
Biz, biz ikimiz birlikte.
Şımarma hemen. Şu iş bir bitsin, bakacağız.
İkimiz var ya, zehir olacağız, zehir.
Ne oldu? Alo Mithat.
Casper'dan haber var mı?
Gelen giden yokmuş.
Değirmenköy'e gitmediyse bu adam.
Peşinde olduğumuzu biliyor. İzini kaybettirmek için her yere gider.
Herif telefonunu bırakmış, bulamıyorlar. Mobeselere falan bakacaklar ama zaman lazım.
Ya nasıl kayboldu bu herif ya? Nasıl? Meryem? Meryem?
Selma.
Ne yaptın? Konuşarak bezdirdin mi kızı?
Kazara seni seviyorum falan demiş olabilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.